Merhabalar. Üsküdar Belediyesi Profesör Doktor Hayrettin Karaman Çocuk Akademisi İnkılap Tarihi Öğretmeni Muhammed Nezir Adak. Bugünkü konumuz 5. ünite konularımızda yer alan demokratikleşme çabaları. Demokrasi nedirden başlayalım. Demokrasi, halkın egemenliğine dayalı yönetim biçimidir. Kurtuluş Savaşı sırasında ve sonrasında demokratikleşme yönelik ne gibi adımlar atmışız? İlk etapta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışı gerçekleşmiştir. 23 Nisan 1920. Akabinde saltanat kaldırılmıştır 1 Kasım 1922 senesinde. Onun ardından Cumhuriyet ilan edilmiştir 29 Ekim 1923 tarihinde. Hemen ardından halifelik kaldırılmıştır 3 Mart 1924 tarihinde ve demokrasi için olmazsa olmaz siyasi partiler, çok partili hayata geçiş denemeleri de Cumhuriyet döneminin ilk dönemlerinde gerçekleşmeye başlayacak. Cumhuriyet tarihimizin ilk siyasi partisi Halk Fırkası'dır. Kurucusu Mustafa Kemal'dir. Kuruluş tarihi 9 Eylül 1923. Yaklaşık bir sene geçtikten sonra da 10 Kasım 1924 tarihinde parti Cumhuriyet Halk Fırkası adını alacaktır. Fırka kelimesi yabancı gelmesin size. Fırka demek parti demek. Halk Fırkası'nın özelliği Cumhuriyet döneminde gerçekleşen bütün inkılaplar Halk Fırkası'nın yönetiminde gerçekleşmiştir. Atatürk'ün 6 ilkesi parti programına dahil edilmiştir. Neydi o 6 ilke? Hemen hatırlayalım. Cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, laiklik, inkılapçılık ve devletçilik. Ekonomide devletçilik ilkesine göre hareket etmiştir. 1950 senesine kadar da iktidarda kalarak ülkeyi yönetmiştir. İkinci siyasi partimiz Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası. Kuruluş tarihi 17 Kasım 1924. Partinin kurucuları arasında Mustafa Kemal'in silah arkadaşlarından Ali Fuat Cebesoy, Adnan Adıvar, Kazım Karabekir, Refet Bele. Halk Fırkası'ndan farklı olarak Terakkiperver ekonomide liberalizmi savunmuştur. Liberalizm bireysel özgürlüğü savunan bir dünya görüşüdür. Özellikle çiftçiyi ve köylüyü ekonomik olarak destekleyerek ülkenin kalkınmasını sağlamak istemişlerdir. Diğer farkı Halk Fırkası'ndan Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası parti programında dini görüşlere saygılıyız ibaresini etkilemiştir. Yalnız siyasi ömrü çok uzun olmayacaktır. Şeyh Said isyanına karıştıkları düşünülerek Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası devlet tarafından kapatılacaktır.
Bir sonraki siyasi partimiz Serbest Cumhuriyet Fırkası. Kuruluş tarihi 12 Ağustos 1930. Mustafa Kemal'in isteğiyle kurulmuştur. Sebebi 1929 senesinde dünyada kendini göstermeye başlayan ekonomik bunalım Türkiye'yi de ister istemez etkileyecek. İşte Türkiye'yi bu ekonomik buhrandan çıkaracak, iktidardaki partiyi de dinamizm getirmesi amacıyla, ekonomiye farklı bir soluk getirmesi amacıyla Serbest Cumhuriyet Fırkası kurulmuştur. Kurucusu Fethi Okyar'dır. Ekonomide Halk Fırkası'ndan farklı olarak liberalizmi savunmuştur. Yalnız zamanla parti içerisinde Cumhuriyet rejimini benimsemeyen rejim karşıtlarının toplanması neticesinde parti kendini kapatmıştır. Bir sonraki konumuz Mustafa Kemal'e suikast girişimi. Sevgili arkadaşlar, Cumhuriyet karşıtları tarafından bu suikast gerçekleştirilmeye çalışılmıştır. Sebebi siyasi mücadeleyle Mustafa Kemal'i alt edemeyen rejim karşıtları silahlı mücadeleyle Mustafa Kemal'i ortadan kaldırdıkları takdirde Cumhuriyeti de ortadan kaldıracaklarını düşünüyorlardı. Yalnız suikast hazırlığını yapanların suikast planı önceden bilindiği için suikastçılar yakalanıp askeri mahkemelerde, istiklal mahkemelerinde yargılanmışlardır. Bu olay üzerine Mustafa Kemal'in söylemiş olduğu söz önemlidir. Sorularda karşınıza da çıkabilir. Hangi olaydan sonra bu söz dile getirilmiştir diye. Benim naciz vücudum elbet bir gün toprak olacaktır. Lakin Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bu sözü Mustafa Kemal kendisine gerçekleşen suikast girişiminden sonra söylemiştir. Diğer konumuz Cumhuriyet rejimine yönelik isyanlar. Cumhuriyet rejimine yönelik gerçekleşen ilk isyan hareketi Şeyh Said isyanıdır. 13 Şubat 1925 senesinde meydana gelmiştir. İsyanı gerçekleştiren kesimler rejim karşıtlarıdır. Dış destek almıştır İngiltere'den. Sebebi ilerleyen konumuzda detaylı bir şekilde sizlere bunun açıklamasını yapacağım. Musul meselesinde kendisine yönelik bir avantaj elde etmek isteyen İngiltere içerideki Türkiye'de meydana gelen isyanı desteklemiştir. Bu olaylar karşısında Türkiye Büyük Millet Meclisi hükümeti sıkı yönetim kararı almıştır. Takriri Sükun Kanunu çıkartmıştır. Huzuru Sağlama Kanunu. İsyancılar yakalanıp askeri mahkemelerde, istiklal mahkemelerinde kapatılmıştır. Bu olayla ilişiği olduğu düşünülen Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da devlet tarafından kapatılmıştır.
Bu olayla alakalı size son olarak şunu da dile getireyim sevgili arkadaşlar. Ne yazık ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bütün dikkatini, odağını içerideki Şeyh Said isyanına verdiği için dışarıda Musul meselesinde aleyhimize karar alınma noktasında tepki gösterememiştir. Bir diğer isyanımız Menemen olayı. Cumhuriyet rejimine yönelik gerçekleşen ikinci isyan hareketidir. İsyancılar Cumhuriyet rejimini benimsemeyen kişiler tarafından gerçekleştiriliyor. Bir cuma namazı çıkışı halkın dini duyguları istismar edilip Derviş Mehmet tarafından isyancılar organize ediliyor. Asteğmen Öğretmen Kubilay asker arkadaşlarıyla beraber olayı bastırmak isterken Asteğmenimiz şehit ediliyor. Şehit Kubilay olayı diye de geçebilir tarihte. Bilginiz olsun.